Erdoğan'ın cami mitingini paylaşan Demirtaş, oy için ne din bıraktı ne iman. Tutuklu eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın cami mitingini paylaşarak, oy için ne din bıraktı ne iman, dedi. Erdoğan restorasyonu tamamlanan Sultanahmet Camii'nin açılışına katılmış, burada siyasi propaganda yapmıştı, 14 Mayıs'a kadar gece gündüz çalışacağız ve onları siyasi mevta haline getireceğiz. Terör örgütüyle el ele olanlardan başka bir şey beklenebilir mi? Demirtaş, Twitter'dan konuşmaya dair bir fotoğrafı paylaşarak şunları yazdı. Camide seçim mitingi yapıyor. Konuşmasının yarısı yalan, geri kalanı da iftira, hakaret ve kışkırtma. Oy için ne din bıraktı ne iman. Bu karanlık zihniyetin, geleceğimizi kabus gibi karartmasına izin vermeyin. Demirtaş Erdoğan'la karşılaşırsa ne diyeceğini açıkladı. HDP'nin cezaevinde tutuklu bulunan eski genel başkanı Selahattin Demirtaş, Erdoğan'la karşılaştığı takdirde, saray yaşamı seni bitirmiş, yazık diyeceğini açıkladı. Eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, Kasım 2016'dan bu yana tutuklu bulunduğu Edirne F tipi kapalı cezaevinden Halk TV çalışanlarının sorularını yanıtladı. Demirtaş, gazeteci Barış Pehlivan'ın, özgürlüğünüze kavuştuğunuzda Recep Tayyip Erdoğan ile karşılaşırsanız, ona ne söylemek isterdiniz şeklindeki sorusuna, bu 7 yıl seni çok yıpratmış, çok yaşlanmış, çökmüşsün, saray yaşamı seni bitirmiş, yazık diyebileceğini kaydetti. Demirtaş, gazeteci İsmail Küçükkaya'nın, Türk siyasetinin ve demokratik hayatının geleceğinde etkili belirleyici olacak isimler arasında kendinizi görüyor musunuz? Bu manada başka hangi isimlerin etkili olacağını düşünüyorsunuz, sorusuna ise şöyle yanıt verdi. Sevgili İsmail Küçükkaya, önemli olan benim gelecekte kendimi nerede gördüğüm değil. Halk kimi nerede görmek istiyorsa ona şans tanır, karar verici olan halktır. Bu anlamda halk kime görev verir, şans tanır bilemem ama kime artık şans tanımayacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli, Mustafa Destici, Doğu Perinçek, Önder Aksakal ve benzerlerine Türkiye'nin geleceğinde yer yok artık. Selahattin Demirtaş'tan Muharrem İnce çıkışı. Çok ayıp ediyor, 3-5 oy uğruna. Eski HDP eş genel başkanı Demirtaş, Memleket Partisi Genel Başkanı İnce'ye yönelik, Muharrem Hoca çok ayıp ediyor, bu yakışıksız sözler seçimden sonra da üstüne yapışıp kalacak dedi. Demirtaş ayrıca, 3-5 oy uğruna milyonlarca HDP'liyi aşağılayıp incitmeye kimsenin hakkı yok, ifadelerini kullandı. Türkiye'nin kaderinin belirleneceği seçime sayılı günler kaldı. Yüksek Seçim Kurulu'nun seçim takvimi işlemeye devam ederken, bu süreçte iktidardan çok muhalefete yönelik sert çıkışlarıyla gündeme gelen Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin adaylığına yönelik tartışmalar da devam ediyor. Demirtaş o sözlere sert çıktı. Son olarak, yaklaşık 6,5 yıldır Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, Memleket Partisi lideri Muharrem İnce'nin HDP ile ilgili, PKK'lılarla anlaşma yapmam, sözlerine tepki gösterdi.
Üzerine yapışıp kalacak. Gerçek gündeme konuşan Demirtaş, konuya ilişkin şu ifadeleri kullandı. Siyaset ilkeler üzerinden yapılmayınca bu tür savrulmalar normaldir. Kendisine bu sözleri yakıştıramıyorum. Muharrem Hoca çok ayıp ediyor, bu yakışıksız sözler seçimden sonra da üstüne yapışıp kalacak. 3-5 oy uğruna milyonlarca HDP'liyi aşağılamaya, incitmeye kimsenin hakkı yok. Önce Erdoğan rejimi sandığa gömülecek. Seçim tahmini konusundaki soruya, Cumhurbaşkanlığı seçimini ilk turda muhalefet kazanır, parlamentoda da çoğunluğu alır, yanıtını veren Demirtaş, şöyle devam etti. Yargıyı siyasetin baskısı, kontrolü, etkisinden çıkarmak bile ilk etapta rahatlatmaya yol açar. Sonrasında, uzun vadeli bir demokratik dönüşüm programına ihtiyaç var, bunca yıkımın enkazı, öyle 3-5 günde temizlenemez. Önce Erdoğan rejimi sandığa gömülecek, sonrasında yapacak çok iş var. Ne olmuştu? İnce, AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'a desteğini açıklayan Hüdapar ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vereceği belirtilen HDP'yi kastederek, bir tarafta Hizbullah var bir tarafta PKK demişti.